Merhabalar dostlar. Umarım keyfiniz, haliniz yerindedir. Bol kazançlı haftalar geçiriyorsunuzdur. Mikrofonu şöyle önüme bir çektim. Yeni kamera aldım. Fark etmişsinizdir zaten görüntünün kaliteliğinden. Biraz zayıf ama yine idare eder bence. Belirli bir süre bizi idare edecektir. Videolar neden gelmiyor, gecikiyor? Şöyle eserimi göstereyim. Ufak bir kaza yaşadık. Yaklaşık bir dört hafta böyle geçecek. Biraz videolar geç gelecek. Genelde atmaya çalışacağım ama biraz geç kalabilir videolar. O yüzden kusura bakmayınız. Hala daha DeFiChain ile çalışmalarımız devam ediyor. Bugün konumuz ise ceek Coin. Bugünkü konumuz ise ceek V R'dır arkadaşlar. Neden ceek diyorum? Çünkü İngilizce olarak telaffuz edince biraz enteresan bir anlam çıkıyor ve YouTube buna sarı dolar koyuyor. Ben de anlam veremedim. O yüzden ceek V R diyorum. Dalga geçenler olmuş. Onların yorumunu da gördüm. Böyle şeyler güldürüyor beni. O yüzden ben yine ceek V R demeye devam edeceğim. Açıklamalarımı yaptım. Zaten videoya geçeceğim. Ufak bir kesit koyacağım yine. DeFiChain hakkında bir tanıtım videosu koyacağım. DeFiChain bildiğiniz üzere büyük bir proje. Ethereum ağıyla yapıldı. Ethereum ağı ile piyasaya çıktı. Şu an Bitcoin üzerine inşa edildi. Neden? Güvenilirlik ve merkeziyetsizliğini kanıtlama adına. Büyük bir proje. DeFi projelerin arasında AVAX, Terra bunlar sonrasında önde gelen projelerden olduğunu düşünüyorum ve ben de DeFi Chain'de çalışmaktayım. Türkiye grubuna gelerek bunu görebilirsiniz. Zaten orada yöneticiyim arkadaşlar. Türkiye sorumlusu olarak sizlere hizmet vermekteyim. Ve o zaman fazla uzatmadan ben geçmek istiyorum. O zaman ekranda görüşelim. Evet dostlarım, böyle devam edecek olursak. Sol elimi kullanıyorum. Biraz yavaş olacak video. Konuşmalarım da yavaşsa şu anda hala daha ameliyatın travmasını atlatamamış durumdayım. O yüzden biraz akıcı konuşmuyorum galiba. <laughs> Devam edelim. Arkadaşlar piyasa değeri üç yüz yirmi dokuz milyon dolara ulaşmış ve yirmi dört saatlik hacmi ise on iki milyon dolar. Sizlere geçen de bahsettiğim zaman şöyle aşağı inecek olursak dostlarım, bu bir yarım saat önce güçlü al kısmındaydı. Sanırım ben video çekerken de nötrdü ya da al olması lazımdı. Bir yarım saat önce güçlü al kısmındaydı. Geçenki videoda da size yükseliş trendinde diye söylemiştim ve size o gösterdiğim trendi tamamlamış. Şu anda kırk dört sentlerde ve kırk sekiz sent seviyelerine kadar ulaşmıştı. Önümüzdeki en önemli direnç noktamız neresi diye soracak olursanız kırk dokuz sent seviyeleridir dostlarım. Üst tarafa çıkacak olursak da şöyle gördüğünüz gibi bizleri elli altı elli yedi sent seviyeleri bekliyor. Buraları aşarsak A T H'a daha fazla yaklaşmış olacağız. Büyük bir destek noktamız var. O da yirmi sekiz sent seviyeleridir. Burası bizim için büyük bir destek noktası. Buradan aşağıya çok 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 zor ihtimallerle düşebiliriz. Piyasanın şiddetli bir şekilde düşmesi gerekiyor bunun için. Bizim için bir destek noktası daha var. Bunun altına bir kapatma yaşarsak aşağı yönlü bir düşüşümüz gelecektir kırk sentlere kadar.
Bunun aşağısında da bir kapatma yaşarsak otuz sentlerde fiyatımız seyredecektir ve bizim için önemli olan bir kırılım da kırk dokuz pardon kırk sekiz sent seviyeleridir. Gördüğünüz gibi burada bir zirve fiyatımız var. Burayı zaten işaretlemiştim. Geçmişe yönelik şu anda pek fazla gidemeyeceğim. Ee, buradan devam edecek olursak dostlarım, sizlere bahsettiğim gibi önümüzde bizleri elli altı sent seviyeleri bizleri bekliyor. Onun için de bizim önemli olan buradaki kırılımı yapmamızdır. Zaten burayı iki üç defa dener, bu kırılımı yaşarız ve yükselişimiz gelir dostlarım. Burada aynı senaryo, senaryoları yaşadığımız gibi. Fazla uzatmayacağım. Buraya DeFiChain hakkında tanıtım videomu koyacağım. Kusura bakmayın ama DeFiChain de kesinlikle uzun vadede tutulabilecek coinler arasında. Bunu da sizlere söylemek isterim.
Evet dostlarım, ufak bir reklam giriyoruz burada. Sizlere DeFi Chain'den sürekli bahsediyorum ve şu anda DeFi Chain'le ortak bir işbirliği yürütmekteyiz. DeFi Chain'in topluluğunda ben de bulunmaktayım. Uzun vadede elimizde tutabileceğimiz bir coin ve bunun da tanıtımını yapmaktan memnuniyet duyuyorum. Kendisini detaylı bir şekilde incelediğim videolarım mevcut. Onları kanalda inceleyebilirsiniz. Zaten buraya da ufak da kesitler koyacağım. DeFiChain Türkiye Telegram grubu aşağıda mevcut. Oradan katılabilirsiniz ve alım işlemlerini gerçekleştirebileceğiniz borsaların linklerini de aşağıya koydum. Bütün her şey açıklama kısmında mevcut. Şimdi videoya devam edelim.
Evet dostlarım, sizler için önemli seviyeleri söyledim zaten. ceek V R'a neden önem veriyoruz dostlarım? Binance'a girme potansiyeli yüksek. Binance'a girerse de büyük bir pump yaşayacaktır. Bu pump'tan da güzel karlar elde edebiliriz. Pitbull Coin'den güzel karlar elde ettik. DeFi Chain'den güzel karlar elde ettik. Sizlere güzel karlar elde edebileceğiniz projeleri her daim önünüze sunuyorum. Bunları siz de biliyorsunuz dostlarım. Bazen ufak hatalarım oluyor. Kusura bakmayın bunlar için. Bu da büyük bir hata. Sizlere içerik, içerik üretemiyorum. Geçer. Bu da geçer. Problem yok. Biz yine kazanmaya, kazandırmaya, güzel yatırımlar yapmaya, uzun vadede güzel yatırımlar yapmaya devam edeceğiz. Videonun burasına kadar izleyen arkadaşlarım için çok çok teşekkür ederim. DeFi Chain'in Türkiye temsilcisi olarak sizlere bu coin'i incelemenizi, araştırmanızı öneririm dostlarım. Uzun vadede gerçekten güzel kazançlar sağlayacaktır bizlere. Video kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kendi çalıştığım proje olsa bile yatırım tavsiyesi vermiyorum. Ama şunu da söyleyebilirim ki DeFi projeleri önümüzdeki bankalar olacaktır. DeFi projeleri önümüzdeki yıllarda bir devrim yaratacaktır dostlarım. Bunun yanında da Metaverse geliyor arkadaşlar. DeFi ve Metaverse projeleri kesinlikle bir devrim yaratacaktır. Bu ikisine önem vermenizi öneriyorum. Kanala abone olmayı unutmayınız. Çok uzattım, sıktım sizleri. Kendinize iyi bakın. Bol bol kazançlı haftalar. DeFiChain Türkiye grubuna katılmak için aşağıda linkler mevcut. DeFi Chain'i alabileceğiniz borsanın linkleri de aşağıda mevcut. Latoken, Hotbit, KuCoin bu üçünden alabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın.